Evet, haftanın ilk günü geldi, geçti bile ve şimdi puan verme zamanı. Arkadaşlarım açıkladılar. Bir kez de ben hatırlatayım kuralları. E, masası tamdı, menüsü de aynı şekilde karşımızdaydı. Dolayısıyla tam bir puanlama yapacaksınız. Ya da demek oluyor ki üçün altında puan veremezsiniz. üç ile on arasında bir puan beğendiniz yemeklere göre. E, ve kafanızda şimdi düşünün, tekrar taşının diye ben size menüyü söylerken sizler de yazmaya başlayacaksınız. Buyursunlar, üçten başlayarak puanlamanıza yazabilirsiniz. O sırada hatırlatayım. Onur'un menüsü Erzurum yoğurt çorbasıyla başladı. Ardından patates graten yedik ara yemek olarak. Ana yemeği Erzurum cağ kebabı havasında kuzu şişti. Yanında bulgur pilavı, köz, pat, e, köz biberi, köz domatesi vardı. Çoban salatası ve soğan söğüşü vardı ayrıca ana yemeğine eşlik eden. Sonları da en son bize kapanış olarak Erzurum e, kadayıf tatlısı verdi. Yanında kaymak ile. Evet, buyursunlar. Herkes yazdıysa yeni soruma geliyoruz. Değiştirmek isteyen var mı?
Hayır.
Yok mu? Yok. Bakın ilk gün. Ben heyecan yaptım, düşünemedim. Geçen hafta öyle dedi bir yarışmacı. Ay emeği var dedi falan filan dedi. Ondan sonra evet, sonra işte heyecanlandık.
Mazeret kabul etmiyoruz. <laughs>
Onun ilk günüydü, bizim ilk günümüzdü falan fıstık.
Son pişmanlık da fayda vermez.
Etmiyor, evet. Geçen hafta iki puan farklı bir yarışmacı kazandı. Dolayısıyla verdiğiniz vermediğiniz puanlar çok önemli. Tekrar sorayım. Yok mu değiştirmek isteyen?
Hayır.
Peki. O zaman sana sorayım. Sen kaç puan bekliyorsun Onur?
Ben sekizin altında
İstemiyorsun. Hadi ya.
hak etmiyorum.
İnşallah öyle olur tabii. İlk olarak da Selda'nın puanı ile başlıyoruz. Evet Selda, aç ve yüksek sesle söyle lütfen. Tam karşıya doğru.
Altı.
Aha, sekizin altı.
Neden altı verdiniz?
Kapatabilirsin.
Ee, çorbanızı beğendim. Ee, ara sıcağınızı maalesef ki beğenemedim çünkü hakikaten...
Bir ara sıcakla mı yani altıyı verdiniz?
Hayır hayır, devam et, dinlerseniz devamını getireceğim. Ee, ara yemeğinizi beğenmedim, ana yemeğinizi beğendim. Ana yemeğinizi de pilavı da beğenmedim aslında ama e, yarım puanla onu üstüne tamamladım. Ee, yani aynen beş buçuktan altıya tamamladım çünkü maalesef tatlım da olmamıştı.
Beş buçuktan altıya yuvalayıverdim.
Gayet güzeldi bence. Ben altı olmasını hak etmiyorum.
Tatlın tamamen yumurta, yumurta çok fazla kokuyordu.
Yani siz de kaleyi içeriden fethediyorsunuz.
Bakın benim...
En azından ki Zeynep Hanım hani diliyle söylüyordu. Siz de demek ki böyle iyi görünür tarzda davranıp puanlamada e, şut çektiniz.
Hayır, ben, ben
E, bunu görmüş olduk.
kesinlikle öyle bir şey yok.
Şey,
Ben
Öyle, şu an tamamen
doymadı.
şu anda hak ettiğiniz puanı verdim.
öyle yaptınız. Tamamen öyle yaptınız.
Ben, ben hak ettiğiniz puanı verdim.
E, salataya puan yok mu?
Salatanızı beğenmedim.
Beğenmedin diye emek var yani.
Beğenmedim. Emek, emek olabilir.
Masayı beğenmediniz mi?
Masanızı da e, beğendim ama ekstra masa için puanlamaya almadım masayı.
Bakırlar getirdim. Bir sürü size burada tarihi e, yaşattım. Yani emek ettim, şey yaptım ama yani ben kesinlikle bu
Ben
Yani gaz
puanın
burada,
kokuları eşliğinde yemek
altında
ben
yedik.
e,
Ne kokuları?
masanızda
Gaz kokuları eşliğinde yemek yedik.
gaz kokuyor muydu Zuhal Hanım?
Beni rahatsız etmedi o konuda öyle bir şey.
Rahatsız eden var mı gaz?
Yani ben
Yani kısmen.
Söylediler başta biraz kokuyor diye ama ben çok rahatsız...
Ama başta ilk yaktığımız için koktu.
kokuyordu. Ben aldım o kokuyu.
Yok, ben rahatsız olmadım ki benim burnum çok hassastır ama.
Onur Bey ilk masaya oturduğumuzda gaz kokusu vardı ama sonradan sonradan
Ben ben altı puanı hak etmiyorum.
Peki.
E, kesinlikle siz haksızlık yaptınız.
Yeni bir puana geçiyoruz. Bakalım Hatice'den kaç gelecek şimdi Onur'a. Hadi bakalım Hatice. Buluştur bizi puanınla.
Çok büyük tepki alacağımı düşünüyorum.
Aa, hayırdır ne diyor?
Gerçekten önemliydin, değerliydin, güzel yaptın ama ben altı verdim.
Slow mo.
Niye altı verdim?
Niye çok büyük tepki alacağını düşündüm?
Neden?
Ben de onu anlamadım.
Hayır.
Üç vermiş zannettim bir
Her şeyi beğendi.
<laughs> Neden altı verdiniz gerçekten?
an ödüm koptu. Kapatabilirsin. Hayır hayır bir saniye onu da cevaplasın da.
Neden altı verdim?
Neden çok büyük tepki alacağını düşündün? Üç dört geliyor zannettim bir an.
Evet. Ee, şimdi şöyle, e, Selda Hanım e, daha böyle yemekleri beğenmedi. E, altı verdi. E, ona bir tepki gösterdi.
Sen daha mı çok beğendin?
Evet, ben biraz daha beğendiğim için, hani şimdi Selda'ya bir tepki gösterdiyse Selda Hanım'a, hani beni alacak, bayağı bir taşlayacak gibi düşün.
Ha. Hırpalayacak dedim.
<laughs> Evet.
<laughs>
Hadi yeni bir savaşa hazır olalım dedi.
Hayır ya. Yapacağım zaten.
Yapacağım derken şöyle üç puanı program veriyor.
Yapacağımı yapacağım zaten. Evet.
Biz ver.
Gerçekten bir puanı masanı çok beğendim.
Rica ederiz.
Bir puan mı hak ediyor masa peki?
Beş, e, kaç puan vereyim?
Ana yemekte değil ki masa
Kaç vereyim?
Tamam, göreceğiz
verelim.
Tamam, kaç puan hak ediyor?
sen. Benim masamın hazırlanışı şeklinde göreceğiz sizler de. Aynı şekilde mi hazırlayacaksınız?
Ama zaten ona beş puan verirsem, yemeklere beş puan verirsem bu yüz bu üzerinden değerlendir.
Nasıl?
on üzerinden değerlendiriyoruz ya.
Ya bence puanlamada, puanlamada bir sıkıntınız var. Onu da görmüş olduk.
Eti çok beğendim.
Onu beğendim, bunu beğendim.
Eti beğendim.
O zaman neden altı verdin?
Çorbayı beğendim.
Hayır, o zaman neden altı verdin? Yemeği beğendim.
Açıklıyor işte neden altı verdin.
Masayı beğendim. E, altıyı neden verdin? Sadece bir pilavdan mı düşürdün?
Çorbayı beğenmiş.
Pilavı pilavı beğenmedim. Pilavda hiçbir yemek yoktu.
E tamam. Bir pilavdan mı o, o kadar puan düşüyor?
İşte de dediniz ki pilavda da domatesle olur mu dediniz. Burada domates var dediniz. E salça da domatesten yapılıyor.
Ben de size bir şey söylüyorum.
E salatayı beğenmedim.
Bir şey söylüyorum.
E bu dünyada en sevdiğim tatlı kadayıf dolması tatlısıydı.
Ah vah.
Büyük bir hayranlık ya, tatlıdan soğuttun.
E ben getirmiş buraya sana buluşturmuşum tatlıyla.
Bu dünyadaki en sevdiği
Neydi?
Neyi, neyi kötüydü?
tatlıdan soğutmuşsun.
Hayır, neyi kötüydü?
Evet. O neyi iyiydi?
Neyi kötüydü? Neresi kötüydü?
Pardon. Neyi iyiydi?
Gayet iyiydi.
Her şeyi
Neyi iyiydi?
Gayet
Neresi
beğendiniz.
iyiydi.
güzeldi?
Hak etmiyorum, altı puanı kabul etmiyorum.
Nere? Her şeyi beğendim derken
Her şeyi beğendiniz.
Ben
Bir
ne beğendin?
ben ben burada
tatlıyla salataya yorum yaptı. Bir de gratene
Ne
Zeynep
yorum yaptı.
tat ne olur mu?
Hanım, bak Zeynep Hanım'a da gel.
Patates gratenini de söyledim.
O zaman bizim de hakkımız yenecek
O parmağı sallamak
Hayır.
burada.
için buraya güzel bir şey çıkartmak lazım.
Hayır. Hayır. Ben de bakın.
Ben emeğinize sonuna kadar saygı duyuyorum.
Hiç de duymuyorsun.
Size hürmet
Hiç de
Onur Bey, saygı duymanız
ediyorum.
duymuyorsun.
Olana oluyor
lazım Onur Bey.
Duymuyorsun.
diyeceğiz, olmayana
Onurcuğum vurup
Duymuyorsun.
Onur Bey.
durma masaya lütfen.
Duymuyorsun.
Burada bize bu saygısızlığı yapmayın ama yani burada vurmak falan olmuyor yani.
Duymuyorsun. Duymuyorsun. Saygı duyulacağım kardeşim. Saygı duymuyorsa yapacak bir şey yok.
Aa, aa, benim size
Bak şimdi
Hak etmiyorum.
karşı
eleştiriyle saygı duymak arasında bir
Saygı duymak zorundayım.
saygısızlığım nedir?
çizgi var ama bakın.
Saygı duymak zorundayım. Yok.
Benim size karşı saygısızlığım nedir?
Aa nereye?
Ama böyle olmuyor ya yani.
Susunca geleceğim ben ya.
Susunca geleceğim derken ne kadar konuşmuş
Hayda.
Ben şu an senin vermiş olduğun puanı hak etmiyorum.
olabilirim ki? Ne kadar konuşmuş olabilirim ki?
Ben senin Bak Zeynep Hanım burada her şeyi açık sözlü bir şekilde söyledi. Puan düşük verirse anlarım. Ama sen bana böyle yüzüme gelince
O zaman
Bir celallendi.
güzel olmuş, güzel olmuş, ay bu
Puana saygı zorundayım.
Celallendi.
Hayır, o zaman
güzel olmuş, ay canım bu güzel.
Zeynep,
Otur otur, sakin ol.
Ay kusura bakma.
hayır.
Hayır, güzel olanları
Ben buraya oturuyorsam
Onur Bey,
söylüyorum zaten.
sizin sa- size saygım var.
Onur Bey, Onur Bey.
Beğendiğimi söylüyorum.
Onur Bey deme.
Ben patates gratene demedim mi tuzsuz olmuş?
Zeynep Hanım'ın o zaman size
Zeynep Hanım yorumunu yaptıysa bu puanı verseydi ben kabul ederdim.
Yapma. Bak o elini masaya vurma. Sen beni ya.
Ederim.
E tamam beğenmedin,
Estağfurullah.
Ben kabul ederdim.
çıkalım dışarı, beni rahatla.
Ben kabul
on
Estağfurullah, daha
öyle bir öyle bir
puanla geri ne
neler.
şey öyle bir şey yok.
ateş arasında
mantıksız bir şey.
Ben
kalmayın.
Arkadaşlar
Durun lütfen.
kesinlikle kabul etmiyorum.
ama vurma masaya.
Ama saygı duyacaksınız ya.
Saygı, hayır ama vurulacak iş oluyor.
Lütfen.
Ne
Ben mangal
Yok olmuyor.
oluyor?
Yapma.
Ne oluyor?
yakmışım.
Onur Bey sakin.
Ben bu hava
Tamam.
Vurulacak,
şartlarında ben
Ne oluyor?
vurulacak iş ne demek ya?
bu ben bu hava şartlarında kalkmışım.
Hayır, hayır, vurulacak iş ne demek ama?
E gör tamam, keser döner sap döner gün gelir, gelir hesap döner.
Niye bu kadar hararetlendiniz?
O ne biçim bir söz ya?
Ya tabii bakın.
tehdit mi ediyorsunuz?
O ne
Bir saniye.
Yani bizi tehdit
biçim bir söz?
Herkes bu masadan
etmeyin Onur Bey.
O ne demek?
geçecek.
E
Herkes bu
Onur
geçmeyecek niye
Sakin.
masadan geçecek.
Bey
geldi?
Ben o
Onur lütfen
Siz
sakin
vurma bir
puanı hak ettim.
nasıl
olun.
daha.
Onur Bey lütfen ama
Lütfen.
konuşuyorsunuz ya?
şeyiniz
Bir
Ben o puanı hak
elinize ama
saniye.
ettim.
ya.
Üslup ne?
Bu kadar yani.
Ben o ben o puanı hak ettim.
Vurma, masaya vurma lütfen. Bir daha vurma.
Vurulacak iş ama.
Bak sinirle elinden kaçtı bir kere, iki kere sürekli vuruyorsun, bir yapma.
Ama altı olmaz.
İkincisi o söz, evet gün gelir hesap. Herkes hata yapacak, herkes bir şeyleri beceremeyecek. Ee, tabii ki hani e, siz de ona göre vereceksiniz elbette.
Siz de ona göre puan verin.
E, bu kadar sinirlenmene gerek yok.
Ama birbirimizi tehdit etmemize gerek yok ki Zuhal Hanım.
Ben tehdit etmiyorum.
Ama tehdit etmiyor.
Şöyle düşünün.
Ben ben tehdit mi ediyorum?
Tehdit etmiyor.
Keser. O zaman ne
Ben
Ama o
olacak?
hayır ben bak
tehdit diye
Benim bir
bir
algılayamayız onu da.
saniye şöyle düşünün.
şey söylüyorum.
Ya bir konuşmaya müsaade etsene.
Siz hayır sen bak sen susturuyorsun.
Evinize gelen misafire siz böyle mi davranıyorsun?
Sen susturuyorsun.
Hayır sen müsaade.
Sen sen
Ben bir şey açıklayamadım.
Onur bir bekle, bir açıklasın, çorbaya ver.
Ben bir şey açıklayamadım.
ben şu an duymuyorum. Duymuyorum.
Açıklayamadığım şey paso
Duymuyorum.
Saygısızlık ya.
konuşuyorsun.
Saygısızlık yani.
Duymuyorum.
Konuştuğun için ben bir
Saygısızlık. Son derece
Duymuyorum.
şey diyemiyorum.
saygısızlık yani.
Duymuyorum.
Bir sakin olsak, bir dinlesek birbirimizi.
Diyemiyorum Zuhal Hanım.
Söyle.
Patates herkes kötü demedi mi?
Dedi.
Ben ultra bir şey mi söylüyorum? Uzaydan mı geldim ben?
Gelmedi.
Patatesi ultra herkes kötü dedi.
Dedi.
Dedi. E, şimdi ne bana? Tatlıyı kim beğendi arkadaş? Kim beğendi?